Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum sizlere. Ben bugün sizlere stokerli dediğim otomatik kazanımızın helezonla alakalı bazı bilgilerini paylaşacağım ve yanma odasıyla alakalı bazı bilgilerini paylaşacağım. Ve aynı zamanda e, yanlış anlaşılmasın, sadece bizlere soruluyor. Helezonla alakalı bazı problemler yaşandığı için, insanların yaşadığı için soruluyor. Ya işte helezon mili bozulur mu, arıza eder mi, nasıl kullanılıyor, işte e, geçmiş sıkıntılarından dolayı insanlar bize bilgi paylaşıyor. Biz de bu bilgiyi bu tanıtım videosunda sizlere anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar biz yaklaşık beş yıldır bu Yakut serisi stokerli otomatik kazanımızı üretiyoruz. Ve beş yıldır üretmiş olduğumuz otomatik kazanımızda hem manuel kullanma özelliğine sahip hem de otomatik olarak da dediğimiz gibi e, yakıt olarak da, kömür olarak da ceviz kömür yakabilmekte ve otomatik kapatıp bu kazanımız yine manuel kullanma özelliğine sahip. Ve özellikle de tabii ki dediğim gibi sizlere burada helezon milini göstereceğim. İnsanlar hani muzdarip olduğu için sık sık bizlere soruluyor. Biz bunu özellikle anlatmaya çalışacağım helezon milini. Hani geçmişte e, bizlerin de üretmiş olduğu helezon mili biraz dardı, problem yaşanıyordu. Hala insanlar o milleri, malzemeleri o şekilde üretmeye devam ediyor. Ama biz tabii ki geçmişten tecrübe edindiğimiz için daha iyi, daha güzel şeyler üretelim dedik. Ve bugünkü üretmiş olduğumuz otomatik kazanımızın helezon milini mil çapını başta özel bir transmisyonda kırk milim kalınlığına getirdik. Ve devamında tabii önceden bu yapraklar çok inceydi. Şimdi ise on milim kalınlığında bir e, taşıyıcı bir helezon yaprağı yaptık. Ve e, taşıyıcı helezon yaprağının önünde ise yine yanma odasına e, kömürü e, yüklenen, gönderen kalın bir, e, geniş çapta bir yedi milim kalınlığında özel bir yine dediğimiz gibi e, çelikten üretilmiş bir yaprak var yedi milim kalınlığında. Ve e, bunun önünde ise yine e, yanma odasına homojen kömürü verebilmek için yine on milim kalınlığında ayrıca bir helezon yaprağımız var. Bu helezon milimiz ve yapraklarımız bu dört beş yıllık edindiğimiz tecrübede hiçbir şekilde hem milimizde hem de bu yapraklarımızda bir arıza, bir problem kesinlikle oluşmamıştı. Hem kalınlığında aynı zamanda da çelik özelliğinden dolayı bugüne kadar hiçbir problem yaşamadık. Sizlere bu tecrübemizi ve güzel bir şey paylaşalım dedik, aydınlatalım sizlere dedik. Ve şimdi de kısaca yanma odasıyla alakalı yine bir ufak bilgi vermeye çalışacağım.
Yine yanma odamızda orta merkezden yine bir şeyimiz geliyor bizim. Ee, yanma odasının orta merkezinden e, yakıt e, bu yanma odasına giriyor ve homojen bir her tarafa dağılım elde ediyoruz. Ve burada kömür otomatik yanarkana buraya gelen küller iyice toza dönüşüyor ön tarafta. Tamamen yanmış hale geliyor. Ve arkadan gelen kömür ne yapıyor? Öndeki külleri buradaki boşluktan aşağıdaki tavaya indiriyor. Ve aşağıdaki tava üç dört günde bir üç dört günlük külü taşıyabiliyor. Yani üç dört gün sonra alabilirsiniz ifade etmeye çalıştığım konu. Ve burada yani profesyonel cüruf yapmadan, çiğ döktürmeden güzel bir yanma elde ediliyor kesinlikle. Ve yine vatandaş manuel kullanmak istediği zaman bu kazanımızı ne yapıyor? Ön ekrandan redüktör on off tuşunu kapataraktan bu sefer yine ayarlanan derecede vatandaşlar burada odunlar istediğiniz kadar kayabilirsiniz buraya, sağdan soldan dökülecek bir konum ve durum yok. Dolduruyor ve yani mevcut ateşin üzerine otomatik çalışırken kapatmadan kazanı mevcut ateşin üzerine dolduruyor yakıtları. Bu sefer manuel kullanıyor. Yani evde odundur, tezektir, eskiyen atık malzemeler neler varsa manuel kazanda olduğu gibi bu kazanımızda manuel özellikle kullanabiliyor. Ama yine size kısa bir bilgi vereyim. Piyasada bazı bu tür kazanlarda, yani benzetmeye çalışılan kazanlarda bunun üstüne, yani yanma odası bu şekilde olmadığı için, otomatik yanma odası bu şekilde tasarlanmadığı için e, bu sistemin üzerine ne yapmışlar? Belli bir boru döşemişler. O borunun üzerine işte odun parçalarını koyaraktan e, manuel yanabileceğini ifade ediyorlar. Ama burada tabii ki oksijen, tabii odun e, bütün bir parça değil, araları açık olan bir e, yakıt parçası oluşuyor. Ne oluyor? Şimdi aralarından oksijen bypass yaparaktan odun aslında düzgün bir yanma elde etmiyor orada, yanamıyor orada, körelip kalıyor aslında. Ama satış politikasında bunun böyle olduğunu anlataraktan insanları ikna ediyorlar ve insanlar tabii sonunda pişman oluyor. Bizde ise dediğimiz gibi bu delikli ızgaralardan oksijen parçalanaraktan geldiği için yakıtın her zerresine vurabiliyor. Sağlıklı ve düzgün yanma oluşuyor. Hem otomatikte hem de manuel kullanılırken çok güzel bir yanma oluşuyor. Ee, sizlere tavsiyem kazanlarımızı kullanırken, bu otomatikte özellikle çalışırken burada dokuz on santim kül kaldığı zaman yapılan ayar doğru ayardır. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada arkadan gelen kömür külleri aşağıya güzel bir şekilde boşaltabilmekte. İyi günler diliyorum sizlere.